Evet, herkese merhabalar. Arabamı satılığa çıkardım. Bunu abonelerimle, takipçilerimle paylaşmak istiyorum. Eğer Doblo araç almayı düşünüyorsanız iki bin on üç model Doblo bir üç Multijet dinamik modeli olmak üzere dizel aracımı satılığa çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi aracım fotoğrafta görüldüğü gibi. Bu aracı satın almak isteyenler benimle irtibat kurabilirler. Nereye koydum? Arabam nokta com'un içine koydum. Fiyatı şu anda doksan beş bin lira. Bunu, e, fiyatı geri çektim satılsın diye. Yani ciddi satıcıyım. Ciddi alıcılar varsa aracın özellikleri şöyle. Beyaz renkte, doksan beygir, yüz otuz beş bin kilometrede, kilometresi orijinal. Herhangi bir parçası, değişeni, boyası bir şey yok. Tamamen orijinal. Ben aracın ikinci sahibiyim. elli beş bin kilometrede aldım ve yüz otuz beş bine kadar ben kullandım. Ee, sadece kendim kullandım. Başkası kullanmadı. Araçta park sensörü var. Arkada bir kamerası var. Ben gerçi hiç kullanmadım ama direksiyonumda dikiş aksesuarım var. Koltuk kılıfı var. İsteyenlere verebilirim. Muayenesi yeni. Aracın herhangi bir borcu, harcı, üzerinde haciz mariz hiçbir şey yok. Belki satmadan önce bir sigortasını yenilemem lazım. Baskı balatasını yeni taktırdım. Herhangi bir kusuru yok. Yakıt tüketimi normal. Herhangi bir kusuru yok. Kitapçığı duruyor. Alırken bir eksper raporum var. Bu rapora göre aracım doksan beygirin üzerinde. Yani motoru açılmış durumda. Kusurları neler? Hmm, herhangi bir sürprizle de karşılaşmazsınız yani bu söylediklerim dışında. Sol arka kapıda bir göçük var. Bunu göstereceğim biraz sonra. Bir de çizik var. Sol ön kapıda pasta cila gereken hafif kusurlu yerleri var. Hasar kaydı da sadece iki yüz Türk lirası, iki yüz T L. Nadiren de olsa egzozdan koku alıyorum ama bu çok nadir oluyor. üç ayda bir, altı ayda bir gibi düşünebilirsiniz. Fren balatalarını belki yenilemek iyi olur. Yani herhangi bir sorun yok ama bazen çok yavaşken frene bastığımda sesler geliyor. Amortisör takozlarını değiştirmek iyi olur. Bu da küçük bir şey, yani çok büyük bir şey değil. Belki ben de yaparım. Ee, lastiklerin durumu kötü değil ama yenilemenizi öneririm. Aksesuarlar var üzerinde ama onları çıkarmayı düşünüyorum. Nedir bunlar? Yan etekler, arka taraftaki koruma aparatları. Orada çünkü birkaç küçük ezik var. Bir de sol dikiz aynamın şu anda değişmesi gerekiyor. Aracımla ilgili fotoğrafları göstermek istiyorum sizlere. Bakın şöyle. Burada fotoğraflarını gösteriyorum. Beyaz Doblo almak isteyenler bu aracı benden alabilirler. Lütfen yorum bölümüne yazın ve bu aracı güvenle alabilirsiniz.
Ve pazarlık payı da var. Onu da söylemek istiyorum. Yani isteyenler pazarlık da yapabilirler. Türkiye'nin neresinden olursanız olun güvenle alabilirsiniz. Çünkü tüm bilgileri verdim size. Yani, e, bunların dışında bir sürprizle karşılaşmazsınız. Araba neyse tam olarak olduğu gibi aktardım yani. Orası açılıncaya kadar şuradan göstereyim. İsterseniz siz de girebilirsiniz. Yani şurada fiyat düştü başlıklı arabam nokta com'daki ilanı bulabilirsiniz. Bu ilanın numarasını da vereyim size. yüz altmış iki elli dokuz beş yüz kırk beş. Video biterse lütfen durdurun, tekrar bakın. yüz altmış iki elli dokuz beş yüz kırk beş numaralı ilan bana ait arkadaşlar. Evet, aracın fotoğrafları da geldi. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, şurası göçük olan yer, şu gördüğünüz yer. Budur. Çizik de burada. Bunun dışında bir şey yok. Şunu zaten de çıkarmayı düşünüyorum. Şurada hafif bir ezik var. Bir de şuralarda hafif pastacılığa gereken yerler var. Onun dışında arabamda bir kusur yok. Gördüğünüz gibi bahsettiğim kusurlar dışında bir kusuru yok. Şu aynayı da değiştirmek lazım. Onun dışında şunu da çıkarmayı düşünüyorum. Yani gerek yok artık aksesuarlara. Onun dışında arabam tertemiz bir aile arabası. Gördüğünüz gibi jilet gibi bir araç. Şurayı da çıkardım. Burada görüntü biraz hoşuma gitmiyordu. Şunu çıkardım. Belki şuraları bir temizlemek lazım. İçi de tertemiz. Döşemelerinde herhangi bir şey yok. Bir problem yaşamazsınız yani. Alana hayırlı olsun.